Geçtiğimiz yıl orman yangınları ciğerlerimizi yakmıştı. Gerçekten de öyle. Yaz mevsimi boyunca hep orman yangınlarını konuşmuştuk. Bu yılda inşallah öyle olmaz diyelim ama geçtiğimiz haftalarda da orman yangınları yine vardı ve bu sabah da Bodrum'da başlayan geniş bir alana yayılan yangın henüz kontrol altına alınamadı. Ekipler çalışmalarını sürdürüyor. Orman yangınlarını konuşacağız bu sabah. Konuğumuz da Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı Settar Aslan olacak. Hemen dönelim kendisine. Sayın Aslan, hoş geldiniz 24'e yayınımıza.
Çok teşekkür ederim Kahraman Bey. Hayırlı yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Konuşacaktık genel olarak orman yangınlarını ama izninizle önce bir bu sıcak gelişmeye bakalım. Siz de gördünüz muhakkak Muğla'da bu kez alevler yükseliyor ve rüzgarın da etkisiyle geniş bir alana yayılmış durumda. Şunu çok merak ediyorum. Sabaha karşı sabah saatlerinde 5'te başladı bu yangın. Ne olabilir acaba? Bir gün önceden vatandaşlar orada bir piknik yapmış, mangalı söndürmemiş olabilir mi? Yani bu sabah bu saatte başlayan bir yangına ne neden olabilir? Tecrübeleriniz size ne söylüyor?
Öncelikle teşekkür ederim. Geçmiş olsun diyorum.
Teşekkürler.
Oradaki arkadaşlarımıza da ekipten çalışan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Sahadan aldığım biraz önceki bilgiye göre de eğer iklim şartlarında fevkalade önemli bir değişiklik olmazsa kısmen kontrol altına alabiliyoruz diye bir ifade ettiler. Öncelikle teşekkür ederim. Tabii gecenin saat 4.30'unda imsak saatinin bitimi sıralarında yangının çıkmış olması o saat itibariyle bir piknik ateşinin olduğu kanaatini vermiyor. Çünkü o saatlerde çok piknik olacağı kanaatinde değilim. Başka ne olabilir? Onu biraz sonra, bir müddet sonra sanırım
Yani şöyle bir şey olabilir mi Sayın Aslan? Hani dün hava da güzeldi. Hani cumartesi belki iftar saatinde orada piknik yapmış vatandaşlar ve ateş hani saatler içerisinde büyümüş olabilir mi? Böyle bir durum söz
yani ihtimallerden bir tanesi olabilir Kahraman Bey. Şu anda sahadaki arkadaşlarımızla irtibatımız da devam ediyor. Sanırım onu ilgili yetkili arkadaşlarımız bir müddet sonra onun tespitini yapacaklardır. Dolayısıyla biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi Kahraman Bey, geçen yıl çok büyük yangın haberleri verdiniz. Keşke olmasaydı ama ormanlarınız varsa bunlar da oluyor. Şu anda yangın ekiplerimiz işbaşı yaptılar. Biz onlara ateş savaşçıları diyoruz. Görüyorsunuz bu ateşlerle savaş yapıyorlar. Tabii bu yangınların baktığımızda şöyle istatistiğine %86'sı insan kaynaklı yangınlar çıkıyor. Onun için diyoruz ki ne olur bu ormanlarımız bizim kıymetli varlıklarımız.
Yani bize nefes aldıran, oksijen üreten kıymetli varlıklarımız, ekonomik değer olan varlıklarımız, ne olur küçük bir eğlence, piknik yerinde yapalım, ormanlara girelim eyvallah ama işimiz bittikten sonra ne olur ateşimizi söndürelim, su dökelim, üzerine toprak atalım, söndürelim, ondan sonra da akciğerlerimiz yanıyor diye ağlamayalım. İşi baştan tedbirli olarak alalım. Sayın vatandaşlarımızdan hassasiyet göstermelerini diliyorum. Artık yangınlar Kahraman Bey yaz aylarında çıkmıyor. Çünkü iklim değişikliği, küresel ısınma artık dünyanın dengesini değiştirdi. Kışın ortasında yangın çıkıyor. Biraz önce siz ifade ettiniz. Geçtiğimiz haftalarda işte Bursa'da, Balıkesir'de birçok bölgemize, Çanakkale'de yangınlarımız çıktı.
Çanakkale'de doğru.
İşte bugün Bodrum'da kıymetli bir varlığımızın olduğu bir yerde Yakaköy ve Dereköy arasında vericilere yakın bir noktada çıktığı ifade ediliyor arkadaşlarımız tarafından. Dolayısıyla ne olur önleyici tedbirlere hassasiyet gösterelim. Ekiplerimiz gece gündüz 24 saat işlerinin başındadır. Canla başla çalışıyor arkadaşlarımız. Dolayısıyla geçen sene yangınlar 16 gün büyük yangınlarımız ta Muğla Datça'dan Hatay sınırına kadar yangınlar devam etti. Bu arada başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bütün bakanlarımıza duyarlılık gösterip bizlerin yanında oldukları için çok teşekkür ediyorum kendilerine. Dolayısıyla yangınlar olacak. Biz de yangınların önleyici tedbirlerine öncelik vermemiz lazım. Bunun için de diyoruz ki sağ olsun bu yangın işçileri daha önce 6 ay çalışıyorlardı. 2019'dan bu tarafa kadar da Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 10 ay çalışmaya başladılar. Bu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Bilgin hocam sağ olsun artık bütün bakanlarımız Bakanlar Kurulu'nda geçici mevsimlik işçiyle yangınların önlenemeyeceğini Bakanlar Kurulu'nda Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgi verdiklerini biliyoruz. Bunun üzerine Sayın Cumhurbaşkanımız yeterli işçi sayısını alın, eskimiş olan araçlarınızı değiştirin talimatı verdi. Bununla ilgili arazöz araçlarımız yenilendi ve işçimiz de kurum 10.000 kişi talep etmişti. Fakat 5.000 bir Maliye Bakanlığı'ndan ve kadro geçici mevsimlik işçi verildi.
Evet.
Yetmez ama evet diyoruz. Dolayısıyla şunu açık yürekli ifade edeyim Kahraman Bey. Siz de haberlerinizde veriyorsunuz. Hükümet istihdamı artırmak, işsizliği azaltmak için biliyorsunuz işbaşı eğitimi diye 3 ay İşçi çalıştıranların 3 ayını devlet bütün masraf maaşlarını ödüyor. Buna karşılık da diyor ki bir yıl bu insanları çalıştırma garantisi istiyoruz diyor. 6 ay primini ödediklerine de diyor ki 2 yıllık bu işçileri çalıştıracaksınız diyor. Devlet para veriyor istihdamı artırmak ve işsizliği azaltmak için.
Evet.
Halbuki Orman Genel Müdürlüğü'nde 12 ay iş var.
Doğru.
Dolayısıyla istihdamı azaltacak, artıracaksak, işsizliği azaltacaksak Orman Genel Müdürlüğü'ne dikkatlerimizin biraz çevrilmesi gerektiği kanaatindeyim.
Evet.
Çünkü orada işçiye ihtiyaç var. Aynı zamanda bu hem ormanlarımızı koruyacağız, hem yeşillendireceğiz, hem doğamızı koruyacağız, hem de istihdamı artırıp işsizliğimizi de azaltacağız.
Evet.
Burada diyoruz ki Orman Teşkilatı'nda iş var, 12 ay iş, 12 ay aş diyoruz. Çünkü Orman Teşkilatı'ndaki arkadaşlarımız canla başla size haberlerinizi veriyorsunuz. Çünkü ateşin karşısında savaş yapıyorlar. Bu savaş yaptığımız ateşin vicdanı yok, merhameti yok, acıma duygusu yok, hiçbir hissiyatı yok. Halbuki diğer savaşlarda hiçbir zaman olmasını istemeyiz. Karşınızda canlı bir insan var. Acıma hissi var, merhameti var, korkusu var, acıma duygusu var, her şey var. Ama burada bu yok. Siz karşınızda duygusal olmayan bir cisimle savaşıyorsunuz. Bu çok kolay bir şey değil. Bunun için inanmanız gerekiyor. Kendinizi ateşe atabilmek için oraya sevdalı olmanız gerekiyor. Aşık olmanız gerekiyor.
Geçen sene çok gördük.
Bizim orman işleri...
Geçen sene çok yaşadık. Gerçekten orada çok kahramanlık hikayeleri de yazıldı. Yani o orman yangınlarının söndürülmesi çok kolay olmadı ve canlarını hiçe saydı. Doğru söylüyorsunuz çalışanlarımız.
Tabii bununla ilgili 3 tane şehidimiz oldu. Yine bu Muğla bölgesinde, Antalya bölgesinde. Şehitlerimizin birinin ben cenazesindeydim. Buradan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Bilgin Hocama çok teşekkür ediyorum duyarlı olduğu için. Cenaze beni cep telefonumdan aradı. Taziyelerini bildirdi. Dolayısıyla dedi ki <clears throat> bu geçici işçilerin de kadro meselesini Sayın Cumhurbaşkanımızla konuşacağız.
Çözeceğiz.
Bilgin olsun dedi. Dolayısıyla ben de buradan Sayın Vedat Hocam'dan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan 2 aylık arkadaşlarımız dışarı çıkıyor. Yangınlar 12 ay devam ediyor. Bir 2 aylık sürenin bu yıl bitmeden müjdesini bekliyoruz.
Bekliyorsunuz.
Artık kadro verin demiyoruz. Diyoruz ki sizden artık müjdeli bir haber bekliyoruz diyoruz. Çünkü biz evde yatarak, oturarak maaş alım istemiyoruz devletten. Diyor ki üretelim, çalışalım ve ülkemizin yeşil vatanını Koruyalım. Bu ateş savaşlarının bu emeklerinden karşılığını bir müjdeli haber olarak bekliyoruz Kahraman.
Alalım. Peki Sayın Aslan, Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı, teşekkür ediyoruz. Bu sabah böyle de bir orman yangınına da denk geldik. Umarım yangın da bir an evvel söner ama sizin anlattıklarınızdan bu yıl çok daha güçlü olduğumuzu anlıyorum ben de. Teşekkür ederim.
Bu yıl daha güçlüyüz ancak şunu da bir ifade edeyim.
Buyurun. Peki.
Bu yıl ülkemiz çok yağış aldı biliyoruz. Bu bir bereketti. Barajlarımız doldu. Ama bunun yanında da orman içindeki <clears throat> örtülerimiz, otlarımız çok yükseldi. Eskiden diz boyu ot var dedik. Şimdi adam boyu ot olacak. Dolayısıyla bu da kuruduğu zaman barut gibi yangının çıkması inşallah hızlı yayılmasını sağlayacak. Onun için bir an önce önleyici tedbirleri güçlendirmemiz lazım diyorum.
Alınması lazım. Peki. Sayın Aslan, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim Kahraman Bey.
Çok sağ olun.
Sağ olun.